Yüzüncü yılını geride bıraktığımız ve yaşatmaktan onur duyduğumuz şanlı Cumhuriyetimiz, kuruluş ilkeleri ve devrimleriyle herkese eşit yurttaş, özgür vatandaş olma imkanı sunmuştur. Cumhuriyetimize sadık kalarak bu umuda tutunan halkımız da işçisiyle, köylüsüyle, öğrencisiyle, emeklisiyle özgürlüklerini korumak ve büyütmek için nice mücadeleler vermiştir. Büyük Haziran yürüyüşünden yetmiş yedi bir Mayıs'ına, Tekel direnişinden şanlı Gezi direnişine kadar yüz yıllık tarihimizin her anına imzasını atmış halkımızı bir bütün olarak saygıyla selamlıyoruz. on iki Mart ve on iki Eylül faşist cuntalarının müdahaleleriyle saldırıya uğrayan özgürlüklerimiz, varlığını Kenan Evren iktidarının temeli üzerine kurmuş olan A K P iktidarında tamamen yok edilmeye çalışılmaktadır. yirmi iki yıl önce özgürlük naraları atarak iktidara gelenler, başını ve sonunu düşünmeden aldıkları keyfi kararlar ile başta gençler olmak üzere halkımızı tek tipleştirmeye çalışmakta, itiraz eden herkesi düşmanlaştırmaktadırlar. Oysa A K P iktidarının düşmanlaştırdığı bu insanlar halkın kendisi, tahammül edemediği bu itirazlar ise bir halkın sesidir. Bilgi Teknolojileri Kurumu'nun bürokratları tarafından alınan fakat hiçbir mahkeme kararına ve haklı gerekçeye dayanmayan karar ile Instagram adlı sosyal medya platformuna erişimin engellenmesi, engellenmesi de bu keyfi uygulamalardan birisidir. A K P iktidarı daha önce Wikipedia, Ekşi Sözlük ve YouTube örneklerinden de olduğu gibi kontrol edemediği ve tahakkümü altına alamadığı bir alanı daha piyon olarak kullandığı bürokratları aracılığı ile kanuna aykırı şekilde engellemiştir. Bilgi, Bilgi Teknolojileri Kurumu'nda görev alan bürokratlar bu karar ile Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nı keyfi şekilde yok saymıştır. Bu uygulama bir suçtur. Yeni anayasa yapmak isteyenler kendi hazırladıkları anayasaya dahi uymayarak suç işlemiş, B T K bürokratlarını da bu suça direkt olarak ortak etmiştir. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Örgütleri olarak anayasamıza açık şekilde karşı olan, halkımızın haber alma ve iletişim haklarını kısıtlayan, milyonlarca insanımızın sosyalleşmesini ve dünyaya açılmasını engelleyen, milyonlarca liralık hacme sahip ticari faaliyetleri durduran bu suçu asla kabul etmiyoruz. Bugün burada olma nedenimiz de bu suça karşı bir kez daha itiraz ederek halkımızın sesi olmak ve hukuki süreçleri başlatmak adına suç duyurusunda bulunmaktır. Bizler A K P hegemonyasına girmiş dahi olsa yargı organlarında görevini layığıyla yerine getirmek için emek veren anayasaya bağlı savcılar olduğunu biliyoruz. Bu uygulamaya karşı cübbesine düğme dikmeyi reddetmiş tüm savcıları göreve davet ediyoruz.